Merhaba, ben matematik öğretmeni Erkan Hoca. Evet, bugün tam kare sayılar ve kareköklerle ilgili bir giriş yapacağız ve bir numaralı testimizi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Bakalım neler var. Aşağıdakilerden hangisi bir tam kare doğal sayı değildir? Çocuklar, biz birden yirmiye kadar olanları zaten ezberlemeyi istemiştik. Bunu unutmayalım lütfen. Bu kısmı bizim için önemli. Ayrıca yirmi dördün karesi olan bu beş yüz yetmiş altıyı da bilmemizi özellikle istemiştik. Hatta bir de ben şunu da anlatmıştım size hatırlıyorsanız. otuzda dokuz yüzdeydik, otuz birde işte bir şeydeydik ama otuz ikiye geçince buradaki ayrım bizi şu tarafa baktığın zaman bunlar nerede bırakıyordu? üç basamaklı da bu tarafa geçtiğinde kaç basamaklıya geçiyordun? dört basamaklıya geçiyordun. Lütfen bunu da unutma. Yani bunların karelerini düşündüğümüzde buradaki ifadeler seni üç basamaklı ve dört basamaklı olarak da ayırmanı sağlıyordu. Lütfen bunu da unutma. Bu da kullanılıyor. E, yüz doksan altıyı zaten tanıyoruz. on dördün karesi. iki yüz elli altıyı da tanıyoruz zaten on altının karesi. O zaman üç yüz otuz altı bizim aradığımız cevaptır deyip devam edip gidiyoruz. Ne diyor? kırk sekize bir şey ekleyince ne olsun istiyor çocuklar? Bir tam kare sayı olsun istiyor. Bak ifadesi bir tam kare doğal sayı belirttiğine göre e, üçgen yerine kaç farklı iki basamaklı sayı yazılabilir diye bize söyledi. Peki şimdi bakalım. Şimdi biz bunu tam kare yapmak istiyoruz ama iki basamaklı da sayı yazmak istiyoruz. O zaman kırk sekizden nereye gitmelisin diye düşündüğünde kırk sekizden bir şey ekleyip altmış dörde gidebilirsin. Ama hatta durun şunu da yapalım. Çünkü kırk sekizden sonra kaç da var? kırk dokuz da var. Onu da gösterelim. Ne olduğunu fark et burada. Yani orada yanılma. kırk sekizden gitmek için buraya kaç lazım? bir lazım. Ama kaç farklı iki basamaklı dediği için bunu alamayacağını da gör diye istedim. Sonra kaça gidebilirsin? altmış dörde gidebilirsin. Sonra kaça gidebilirsin? seksen bire gidebilirsin. Sonra kaça gidebilirsin? yüze gidebilirsin. Sonra kaça gidersin? İşte yüz yirmi bire. Sonra yüz kırk dörde doğru gidersin. Bir sonrasında da yüz altmış dokuzumuz var. Şimdi bunu gördüğün gibi iki basamaklı lazım, iki basamaklı lazım, iki basamaklı lazım. Şimdi kırk sekiz, yüz kırk dört. Eğer yüz eklemiş olsaydın yüz kırk sekiz yapacaktı. Demek ki yüzden az bir şey eklemişse buraya kadar gelebilirsin. Hatta şunu da görebilirsin istersen. yüz kırk dörtten neyi çıkartırsın? kırk sekizi çıkartırsın. Buradaki ifadenin kaç olduğunu, doksan altı olduğunu görebilirsin. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane. yüz altmış dokuzda bak gördüğün gibi üç basamaklıya geçti. İşine yaramadı. O zaman şu beş tane senin işine yarar. Demek ki aradığın cevap da beş olmalıdır diye söylersin.
Devam ediyorum. Bunlar da zaten bizim en çok kullandığımız ifadeler değil mi? Kareler. Karelerin alanlarıyla ilgili bilgi bizim kıymetli bilgimiz. O zaman bunun alanı iki yüz yirmi beş, bunun alanı da ne kadarmış? yüz yirmi birmiş. O zaman bunların nelerini düşünüyoruz? Kareköklerini. Yani sen neyin karesisin diyoruz. O zaman bu ifadenin ne kadar olduğunu on beş, bu ifadenin ne kadar olduğunu on bir olduğunu daha sorunun üst tarafından anlıyorum. Olduğuna göre B ne nedir diye soruyor. E, B nerede? B burada. E, B bunların kenarları farkı. O zaman on beşin on bir tanesini atarsak geriye kaç kalır? dört. Demek ki cevap da A şıkkı olmalıdır diye söylersin. Devam ettik. Ne diyor? Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden, bak bu kısmı önemli, beşten büyük tam kare doğal sayılardır. Bölgeler verildi. Eşit alanlı bölgeler aynı harf gösterildi. Çevresi en az ne olur diye soruyor. Güzel. Hadi girişelim o zaman. Çevrenin en az değerini bulmaya çalışalım bakalım. Yalnız burada neyi kullanacağız çocuklar? Alanları beşten büyük. Sen şimdi şuraya getirip şu kısa kenara getirip iki verirsen alanından dolayı dört olur. O zaman mecburen buraya kaç verirsin arkadaş? üç verirsin ki buranın alanı kaç çıksın? dokuz. O zaman mecburen burası da ne kadar oldu? üç. E bak şimdi bunun tamamının üç olduğunu görünce, üç de aşağıda olduğunu görünce altı. Demek ki karşı tarafta altı. O zaman sen buranın da altı, buranın da üç olduğunu söyleyebilirsin. E bak o zaman burası da otomatik olarak kaç çıktı? dokuz çıktı. Demek ki bunlara da kaçları yazarsın? dokuzu yazarsın. E, dikdörtgenimizin uzun kenarı ne kadar oldu? on beş. Kısa kenarı ne kadar oldu? dokuz. Hemen gidip bunu iki ile de çarpalım. on beş, dokuz, yirmi dört, iki ile de çarparsak kırk sekiz demek ki bizim aradığımız cevap olur diye söyleyebiliriz. Devam ettik. Ne diyor? Tahsin defterine kenar uzunlukları yedi ve dokuz olan, istersen ben de hemen şöyle kenara bir tane uydurma bir şekil çizeyim. Unutmayalım diye. Bu yedi, bu dokuzmuş diye söyledim. Bu tabii kiminkiymiş? Tahsin'inki. Ee, bir de kaça kaç olan var? beşe yedi olan var. O zaman sen buraya beş, buraya da yedi de bu da Nisa olsun. yedimizi güzel yapalım. Evet. Osman defterine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan alanı Tahsin'in dikdörtgenin alanından büyük bir kare çiziyor. E, o zaman çocuklar yedi kere dokuz burası altmış üç. E, kare çizdiğine göre bundan sonraki tam kare sayı kaç? altmış dört. Güler defterine kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan alanı Nisa'nın dikdörtgeninin alanından küçük olan bir kare çizmiş. yedi kere beş otuz beş. O zaman otuz beşten küçük tam kare sayı arıyorum. Demek ki o da kaç olur çocuklar? yirmi beş olur. Evet. Bitti. Ne diyor? Osman'ın çizdiği karenin alanı Güler'in çizdiği karenin alanından en az kaç santimetre kare fazladır? O zaman sadece bunların farkına bakmamız gerekiyor. on dörtten beş çıktı. Kaç kaldı? dokuz kaldı. Burada kaldı beş, üç, otuz dokuz. Demek ki aradığımız cevap Ceyhan olmalıymış diye söyleyebilirmişiz. <clears throat> Evet, birazcık küçültelim. Yine çok kolay bir soru gördüğünüz gibi. yüz yirmi bir sen neyin karesisin diye sorduğumuzda tabii ki on bir eksi dört yüze yirmi, altı yüz yirmi beşe de ne cevabını verdik? yirmi beş. E bu da ne oldu? Karekök A. O zaman çocuklar burası on bir oldu. Eksi. E bakın burası eksi beş getirdi. Bir eksi de önünde olunca artı beş oldu. Yani on altı karekök A'ya eşit oldu. Burada gaza gelip de dört falan arama. Çünkü on altı nasıl karekök alındıktan sonra bulunacak. O zaman demek ki iki yüz elli altı senin aradığın A sayısı olmalıdır diye söylersin. Devam ettik. E yine çok basit bir soru. Neden? Çünkü karekökün içinde on altıyı tanıyorum. Kaçtır o ifade? dört. elli iki eksi karekök içinde beş artı dört. E bak bu da güzel oldu. Karekökün içinde elli iki eksi. Bak burası dokuz yaptı arkadaş. E dokuz da dışarıya üç diye çıktı. E bu da karekök kırk dokuz yaptı. E karekök kırk dokuzda kaç oldu? yedi oldu diye hemen söyleyebilirsin. Devam. Ne diyor? Aşağıdaki A B C D ve C E F G kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan karelerdir. Boyalı bölgenin alanı iki yüz yirmi santimetre kare olduğuna göre C E F G karesinin alanı hangisi olabilir demiş. Ha yani arkadaş şurası A, burası da iki yüz yirmi. E o zaman sen şimdi iki yüz yirmi sayısıyla A sayısını topladığında e, karenin alanı çıktığına göre mecburen ne çıkmalı arkadaş? Bir tam kare çıkmalı. E şimdi şekli baktık. Seçeneklere bakarsak bence bu soruyu çözeriz. Şuradan hemen bak iki yüz yirminin üstüne otuz altıyı eklersen bu seni nereye götürür arkadaş? iki yüz elli altıya. iki yüz elli altı sen neyin karesisin? on altının karesi. O zaman bitti. Demek ki otuz altı eklersek bu iş olabilir diye söyleriz. Devam. Ne diyor? Aşağıdaki altı haneli şifrenin ilk hanesine bir rakam yazılmıştır. Şifrenin ikinci ve üçüncü hanelerine ilk hanedeki rakamın karesi olan iki basamaklı sayı, şifrenin dört, beş, altı hanelerine ise iki ve üçüncü hanelerdeki rakamların sırasıyla okunması sonucu oluşan iki basamaklı sayının karesi yazılacak. Yani birde bir sayı olacak, ikide, üçte onun karesi olacak, dört, beş, altıda da iki, üçte yazan sayının karesi olacak. Anladım. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Yalnız bak buradan kareyi aldığın zaman dikkat et, iki basamaklı çıkacak. O zaman sen biri kullanamazsın arkadaş, ikiyi kullanamazsın arkadaş, üçü kullanamazsın arkadaş. Mecburen kaçı kullanırsın? dördü kullanırsın. Neden? Çünkü dördü kullanırsan ne olur? on altı olur. Bak iki ile üçe bunlar geldi. E burada da dört, beş, altıya da bunun karesi gelecek. E bunun karesi ne olur çocuklar? iki yüz elli altı olur. Şimdi buna göre aşağıdaki rakamlardan hangisi bu şifrenin herhangi bir hanesine kesinlikle Yazılamaz diyor. E bak şimdi ben orada ikiyi gördüm attım. dördü gördüm. Onu da attım. E beşi gördüm. Onu da attım. E demek ki yazılmayan hangisi olmalıymış? üç olmalıymış diye daha birinci de bulup söyleyebilirim. Devam. Geldik on numaralı soruya. Aşağıdaki tablonun her bir hücresinde üçün, bak buraya dikkat et lütfen. Niye? Çünkü üçün birbirinden farklı tam sayı kuvvetleri yazılıymış. Yani şurada gördüklerini asla yıldızla üçgenin yerine yazma diyor. Anladım. Birinci satırdaki üslü ifadelerin çarpımı bir tam kare. Yani üslü ifadenin tam kare olabilmesi için espri şu. Burası üç ise üstüne kesinlikle sen çift sayı yaz arkadaş demek istiyor. O zaman isterseniz kaybolmasın diye bir daha yazayım. Yani üçün üstüne ne olsun diyor. Çift olursa bu ifadeler ne olur diyor çocuklar? Tam kare sayılara dönüşmüş olur diyor. Tamam, anladım. Şimdi birbirinden farklı olmasına da dikkat et. Şimdi buraya baktığın zaman e, birinci satırdaki üslü ifadelerin çarpımı bir tam kare, ikinci satırdaki üslü ifadelerin çarpımı da bir tam kare. E güzel. Şimdi şuraya baktığın zaman öncelikle bunları bir çarp. üç üzeri kaç yapar? Eksi bir çarpı kaç yapar? Yıldız. Şimdi üçün üstüne çift gelecek arkadaş. O zaman bak buraya bir yazabilirsin. Yani yıldızın yerine bir yazabilirsin. Yıldızın yerine isterseniz şöyle yapalım. Eşiti gibi görünmesin oradaki ifade. üç üzeri bir yazabilirsin. <clears throat> Çünkü bunu yazarsan buradaki ifade üç üzeri ne olur? Sıfıra döner. Ama üç üzeri bir yazamazsın çünkü üç üzeri bir tabloda var. Peki o zaman üç üzeri eksi bir yine çift yapabilmek için mecburen üç üzeri kaç yapmak lazım? üç. Neden? Çünkü burası üç üzeri ne olsun bu sefer? iki olsun. Ama üç üzeri üç de yazamazsın. Bak üç üzeri üç de tabloda var. O zaman bu da olmaz. Mecburen üç üzeri kaç yazarsın? beş. Bak üç üzeri beş tabloda yok. E bunun sonucu ne olur? üç üzeri dört olur. Anlaştık. O zaman demek ki yazdığımız sayının ne olması gerekiyor? Yıldız yerine üç üzeri beş olması gerekiyor. Birincisi bu. Unutmayalım. Devam ediyoruz. Alt satıra indim. Alt satırda şimdi bunları çarptığımda onu da şu boşluğa indireyim isterseniz. Ne oldu? üç üzeri iki çarpı üçgen oldu. Eşittir. <coughs> Şimdi bak zaten bu iki gördün mü? O zaman buradaki üçgen yerine üç üzeri sıfır koyarsan bu ifade zaten üç üzeri ikide kalır. üç üzeri sıfır tabloda var mı? Hayır, yok. O zaman demek ki üç üzeri sıfır yazabilirsin. Sayılarımız bunlarmış. Bitti. Ha, çarpımları demiş. O zaman senin üç üzeri beş ile üç üzeri sıfırı ne yapman lazım? Çarpman lazım. E çarptığında bu da seni nereye götürür? üç üzeri beşe. Yani Denizli aradığın doğru cevap olur diye söyleyebiliriz. Evet. Bugünlük benden bu kadar. Yine devam edeceğiz. Lütfen beğenip abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.